Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk maçımız PSV Eindhoven'la olacak. Bakalım PSV'yi yenebilecek miyiz? Kendi sahamızda. Akabinde Alanyaspor, Adana Demirspor, Göztepe gibi zorlu rakiplerle karşı karşıya geleceğiz. Buradan da galip gelmek istiyoruz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, ilk maçımıza geçiyoruz. İlk maçımız PSV Eindhoven deplasmanında olacak. Evet, maça başladık. Mina, Sensi, tekrar Mina. Zeki, penaltı. Penaltı alıyoruz. Yani penaltı noktasını gösterdi hakem. Eduard ve gol. 1-0 öne geçti Beşiktaş. Sensi ortaya gelecek. Gelmedi. Lang. Sensi. Frendrup. Şimdi Enzo Boyomo. Verman. Zeki. Boscagli. Sensi. Sensi'den Guiagnon. Şimdi pas veriyor Eduard. Eduard 2-0. Odsonne Eduard 2-0 yapıyor durumu. Tayyip Talha, Mina, Gedson, tekrar Mina. Ortayı yapamadık. Boscagli, Zeki. Tekrar Mina, Tayyip Talha, Sensi. Lang, Eduard'a geliyor. Eduard, Eduard, Benitez. Zeki. Zeki gidiyor. Naci Ünüvar hemen attı. 3-0 oldu. Hayseç. Carlo Peters. Blind. Şimdi Guiagon. Guiagon'dan Eduard. Naci. Naci Benitez kurtardı. Sensi topun dışında şimdi Guiagon. Gedson top içeride. Naci yorulmuş. Hemen Balogun'la yer değiştirelim. Babadi. Benitez. Enzo Boyomo. Blind. Babadi. Fofana. Şimdi Kulen. Eduard, Frendrup, Gedson, Balogun. Şimdi Eduard, Eduard. Kaçırdı Eduard. Şimdi Sensi, Guiagon. Guiagon. Walker Peters. Kaçırdı Walker Peters.
Brewster oyuna giriyor. Paredes de oyuna girdi. Sels yerine Bedat giriyor. Amartey de oyuna girecek. Evet, maçın sonucu 3-0. Net bir galibiyet alıyoruz. Tebrikler. Tebrik ediyoruz. Bayağı ligde 4'e kadar yükseldik. Bayağı helal olsun. Bayağı iyi gidiyoruz. Bakalım ilk 8'in içerisinde kalmak istiyoruz. İnşallah da ilk 8'in içerisinde de kalırız. Evet, şimdi de Alanya Spor maçına geçiyoruz. Alanya'yı da yenmek istiyoruz. Evet, maça başladık. Kartal Kayra köşe vuruşunu kullanacak şimdi Eduard, Tayyip Talha, tekrar Kartal Kayra, Paredes. Paredes attı 1-0. Uf, güzel. 2-0 oldu. 2-0'ı bulduk, gayet güzel. Tam adrese teslim bir pas ve Guiagon golü güzel oldu diyebilirim. Nice. Evet, güzel. Gedson harika. Ah be, çok güzel pas veremedik. Naci. Madsen, tekrar Naci. Paredes. Madsen, Guiagon. Guiagon yine attı. Kartal Kayra köşe vuruşunu kullanmadık. Eduard. Paredes. Madsen. Şimdi Paredes. Madsen gidiyor. Madsen pas veriyor Kartal Kayra. Gedson, top dışarıda. Evet, oynayabiliriz böyle. Şimdi Walker Peters, Gedson, Mina, tekrar Gedson, Mina, Maximiliano derken Balkoves. Balkoves, Yusuf. Şimdi Guiagon, Tayyip Talha, Efe, pası veriyor Balogun'a. Balogun penaltı. Balkoves'in hatta kartı var. Kırmızı bile görebilir derken kırmızı görmedi. Guiagon hat-trick yapıyor. Parfait Guiagon hat-trick yapıyor bugün. Bugün Guiagon'un günüydü. 3 golle hat-trick yapıyor. Tebrik ediyoruz.
Güzel formumuzu sürdürmeye devam ediyoruz. Ligde de ikinci sıraya yükseldik. Bir maçta eksiğimiz var. Ona rağmen iyi durumdayız şu anda. Bakalım devamı inşallah gelir. Evet, şimdi Adana Demirspor'la karşı karşıya geleceğiz. Bakalım Adana'yı yenebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Svensson, Belhanda, Tayyip Talha kaptı. Şimdi Eduard, Naci, Nacihan Guiagon ve gol. Parfait Guiagon. 1-0 öne geçiyor Beşiktaş. Svensson, Belhanda, şimdi Eduard, Tayyip Talha, Madsen, Naci. Naci gidiyor. Eduard'a vurdurmadı. Kyle Walker-Peters boşluğu göremedi. Mina. Şimdi Gedson. Guiagon, Guiagon içi buldu Guiagon. Gerçekten her kariyerde bir oyuncumuz yıldızlaşıyor. Her bölümde bir oyuncumuz yıldızlaşıyor diyebilirim. Bu bölümde de Guiagon resmen maçın yıldızı gibi oynuyor. İki maçtır çok klasını konuşturuyor diyebiliriz. Kyle Peters böyle sakatlık geçiriyor. Onu da hemen değiştirmemiz gerekecek. Guiagon. Gedson Paredes. 3 yapıyor Paredes. Ama iptal oldu Paredes'in golü. Evet, ikinci yarıya oyuncu değişikliklerini yapmaya başlayabiliriz. Bunun dışında Naci çıkartıp Brewster hamlesiyle devam edelim. Tabii ki Kerem'i de sokalım. Kerem'i daha iyi olsun. Tamam, böyle şekilde oynayalım ikinci yarı. Ertaç, Dorukhan, Stambouli, Svensson. Şimdi Yusuf. Yusuf'a gelmeden penaltıyı gösterdi. Belhanda. Belhanda kurtardı Maximiliano. Tebrikler Maximiliano. Bravo. Evet, Belhanda penaltıyı kaçırıyor. Tıpkı Genk maçında olduğu gibi Genk maçında da penaltı kaçırmıştı ve bu turda maalesef Adana Demirspor gruplara kalamamıştı hatırlayacak olursanız. Yine penaltıyı kaçırıyor Younes Belhanda.
Eduardo bu arada oyundan çıkarayım. Abubakar girsin. Kartal Kaya. Şimdi Ertaç kurtardı. Şimdi Tayyip Talha. Amartey. Guiagon. Guiagon. Brewster ve gol. 3-0 oldu Brewster'in golüyle. Geçen videoda bayağı bir yıldızlaşmıştı Brewster. Bu videonun yıldızından aldı asisti ve golünü attı. Ahmet Aslan. Kapamadık şimdi. Abubakar, Guiagon, Brewster, Kerim. Kerim gidiyor. Kerim ortası Abubakar gelmedi. Şimdi Abubakar, Guiagon ve gol. 4-0 Guiagon. Yine iptal oldu gol. Bir hat-trick şansını kaçırıyor Guiagon ve maç da bitiyor. 3-0 kazanıyoruz. Evet, iyi bir galibiyet aldınız. Tebrik ediyoruz o yüzden. Evet, şu anda da maç eksiğiyle de olsa ligin zirvesindeyiz. Bu güzel bir duygu bizim için. Bayağı böyle maç fazlasıyla değil de maç eksiğiyle lider olmak apayrı bir güzel. Bakalım o eksik olan maçı da tamamlayıp farkı açmak istiyoruz. Evet, şimdi Göztepe deplasmanına gidiyoruz. Bakalım Göztepe'yi de yenebilecek miyiz? Evet. Başladık. Basilo kurtardı. Madsen, Naci, Balogun, Madsen, Gedson, Madsen, Naci. O penaltı. Naci Ünver, Naci Ünver attı golü, 1-0 öne geçti Beşiktaş. Şimdi Gedson, Gedson kaptırdı. Tayyip Talha, Zeki, Amartey kaptırıyoruz. Tijanic, Faruk, Emirhan, Zeki aldı Amartey'e. Şimdi Chamberlain gidiyor. Chamberlain, Chamberlain, Tayyip Talha, Gedson, Naci, Madsen. Madsen'den Balogun ve gol. 2-0 oldu. 2-0.
Amartey, Tayyip Talha, Zeki, Chamberlain, Balogun ve gol. 3-0 oldu. Şu an takım gayet iyi gidiyor gibi. Tayyip Talha, şimdi Fredrup, Zeki, Chamberlain. Chamberlain'den Balogun, Basilo. Hemen oyuncu değişikliklerini yapalım ki sakatlık olmasın. Yermina sen geri diyeceğim ama yok, giremeyeceksin. Şöyle yapalım. Şöyle yapabilirsek bence bir tık daha iyi olur gibi duruyor şu an için. Çünkü bayağı hızlı bir yorulma var. Girsin. Hatta burada birkaç genç oyuncuyu da sokalım bu vesileyle. Onlar da biraz süre alsınlar. Hatta 3 gol değmez herhalde. Emre Bilgin de girsin hadi. Emre Bilgin de biraz oynasın. Bir de Kartal Kayra'ya da şans verelim. Evet. Evet, birkaç genç oyuncuyu da oynatıyoruz. Ali, şimdi Funso, Frendrup, Kerim, Balogun kaptırdık. Şimdi Madsen, Amartey, Fredrup, Madsen, Madsen'den Kaan, Madsen. Amartey gidiyor. Amartey ne yapıyor Amartey? Çok büyük hata. Şimdi Efe çok güzel pas attı. Balogun ve gol. Efe Akman'ın asisti. Balogun'un golü. 4-0 yapıyor durumu. Balogun da hat-trick yapıyor. Madsen, Kerim, Efe çok güzel pas. Semih, Balogun. 5 oldu. Bakalım bu gol sayılacak mı? Bu da gol sayılıyor. Semih de asistini yapıyor. Ve 5-0 kazanıyoruz. Çok güzel. Aferin. Tebrik ediyoruz. 5-0'lık net bir galibiyetle bu maçı kazanıyoruz. Tebrikler. Evet, şimdi Benfica maçına geçiyoruz. Bakalım Benfica ile karşı karşıya geldiğimizde galip gelebilecek miyiz? Gedson, Paredes, Eduard, Balogun, Balogun ve gol. Evet, 1-0 öndeyiz. Güzel gidiyor Benfica karşısında. Benfica da çok zorlu bir rakip açık söylemek gerekirse.
Breton Diaz. Pessina. Breton Diaz attı 1-1. Mina. Kartal Kayra. Tekrar Mina. Paredes. Gedson. Kerim. Guiagon. Zeki. Kötü yere gitti. Çok kötü yere gitti. Şu oyuncular üzerine kaç ayarlama yapmamız lazım. Bunlar da kart görmüşler çünkü bunlara da bir ayar çekelim. Kırmızı görürlerse işimiz cidden zor şu anda. Kırmızı görmeyelim bunlara karşı. Peki Breton Diaz, Breton Diaz, Breton Diaz, Maximiliano. Maximiliano. Şimdi Kartal Kayra, Paredes, Balogun, Guiagon kaptırdı. Şimdi Zizo, Breton Diaz. Offside bence. Bence offside var. Ama golü verdi hakem. Maalesef. Biz de hemen atakları değiştirelim. Zeki yerine Kyle Walker Petersen gir. Amartey'in yerine Tayyip Talha'yı sokabiliriz. Onun dışında Kerim yerine Madsen hamlesi yapabiliriz. Son olarak da Paredes'in yerine de Frederick girebilir. Böyle oynayabiliriz. Pessina. Şimdi Males, Verissimo. Oyuncu değişikliği yapmadı bunlar. Tamam. Onlarda bir sıkıntı yok. Tayyip Talha. Şimdi Edwards. Az bir farkla kaçırdı Edwards. Neyse hadi başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Biraz moral verelim. Tayyip Talha. Gedson kaptırdı. Şimdi Mina. Mina çok güzel. Balogun. Madsen. Kaptırıyoruz. Of. Hadi. Hadi kapın şu topu. Hadi. Ha, çok güzel. Hadi. Aman be yine kaptırdık. Yine kaptırdık. 3 yemeyelim. Maximiliano güzel uzandı. Males. Mina çok güzel kesti. Golü önledi. Şimdi Balogun. Haydi 2 gelsin. Gelmedi. Of. Beraberlik golü için zorluyoruz ama gelecek mi? Geldi. Geldi. Beraberlik golü geldi. O golü verdim, bu golü de ver diyecektim ama iptal diyor. Hakem bizden yana değil. Bir de Türk olacak. Türk asıllı Deniz Aytekin bir de yani.
João Mario Pessina top dışarıda. João Mario Pessina, Pessina Maximiano. Şimdi tekrar Maximiano. Tayyip Talha. Mina. Gedson. Kaptırıyoruz. Taç. Fran Garcia. Pessina, Manes. Bistrup. Pessina, Verissimo. Tayyip Talha ve maç bitti. Maç bitti. Kaybediyoruz. Kaybediyoruz maalesef. Benfica bizi yendi bu maç. Yani kazanabileceğimiz bu maçı ne yazık ki kaybediyoruz. Yani çok kötü, çok yazık gerçekten. Hani tabii yenilen gollerde de hani Breton Diaz boşlukları iyi değerlendirdi. Ama yapacak bir şey de yok. Yani maçı kaybettik. Diğer kalan iki maçı da kazanıp kendimizi ilk 8'in içerisine atmak durumundayız. Evet, şimdi de günün son maçına geldik. Beşiktaş-Fenerbahçe maçına geçiyoruz. Bakalım Beşiktaş-Fenerbahçe maçında galip gelebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Kartal Kayra köşe vuruşu. Kötü vurduk şimdi. Artık bu maçı kazanmamız gerekiyor. Yani şampiyon olmak istiyorsak bu maçı kazanmamız gerekiyor. Tayyip Talha kaçırdı. Tayyip Talha ne yapıyorsun? Mina, Naci, Brewster ve gol. 1-0 Brewster. Evet, ikinci yarıya geçiyoruz. 1-0 öndeyiz. Naci, Livakovic kurtardı. Guiagon, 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 Paredes, Brewster. Livakovic kurtarıyor. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Çok yoruldular haliyle. Frendrup hemen girsin. Yerine Aytu'yu hemen oyuna dahil edelim. Carlo Peters yerine Zeki sen gir. Brewster'in yerine de Cenk girsin. Çünkü hemen kart görebilir. Evet. Böyle oynayalım.
Kartal Kayra köşe vuruşunu kullanacak şimdi. Gedson, Gedson, Gedson. Gedson 2-0 oldu Beşiktaş. Gerçi orada birine çarptı, gol oldu ama Gedson'a saydı golü. Evet, 2-0 kazanıyoruz. 2-0 yeniyoruz Fenerbahçe'yi. Güzel, iyi bir galibiyet aldınız. Tebrikler çocuklar. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.